Siz e, birkaç sene önce temizleyin başkomutanım diye bir yayını yapmıştınız.
İşte o süreç geliyor şimdi.
O süreç başladı mı sizce?
Yani başladı ama daha çok hafif. Daha mesela şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir sürü adam alındı bilmem ne falan. Şimdi AK Parti'de bir iki kişi, hani insanlar zaten canlar alındı çok önemli. İşte Kavalalar bilmemler falan. İnsanlar zannediyor ki ooo bayağı bir şey oldu. Daha hiçbir şey olmadı. Daha hiçbir şey olmadı. Yani olacak olanın içinde zerre bu daha. Zerre. Bunu göreceğiz yani. Eğer birileri çok üstelerse Türkiye frekansın düğmesine basacak, çok acı şeyleri de göreceğiz. O yüzden ben herkese şunu öneriyorum. Şimdi bakın, Ait sandığı bir frekans silahıdır. Ve özelliği şudur.
Ve Türkiye'nin elinde.
Eğer insanın frekansı yüksektir. En yüksek frekans. Ee, insanlığınızı korumanız gerekir ama. Ne demektir bu? Siz ibadetinizi yapıyorsanız, iyilik yapıyorsanız, kahkaha atıyorsanız, insanlara yardım ediyorsanız ne oluyor? Frekansınız, enerjiniz yükseliyor. Mesela frekans silahı çalıştığında siz o gelen yüksek enerjiyi kucaklayacaksınız. Çünkü sizinki de yüksek. Ama düşük enerjisi olanlar ne olacak? Yok olacaklar. Hatta çok acayip bir şey söyleyeyim, bunu insanlar araştırsın. Alimlerin söylediğine göre kuyruklarını göreceksin hocam diyorlar.